Herkese merhaba millet. Ben Altay. Yeni bir Age of Empires dört maç yayınına hoş geldiniz. Derin Vadi haritasındayız. Derin Vadi haritasının güneyinde mavi renkle Elyona Mali ile oynuyor. Haritanın kuzeyinde ise kırmızı renkle Beasty Çin ile oynuyor. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor. Elyona klasik Mali açılışını gerçekleştirdi. beş tane köylüyle ilk başta odun topluyor. Yaklaşık olarak yüz elli odun topluyor ki buradaki ev sayısını arttırsın ve daha sonra ete dönsün. Biliyorsunuz ki buradaki altın damarına maden atmak Malilere özel. Buradan bunun etrafına ne kadar bu evden koyarsanız o kadar pasif altınınız geliyor. yüz elli odun topladı ve ete döndü. Görüyorsunuz bunlar bu şekilde atılıyor. Beasty klasik Çin açılışını gerçekleştirdi. Ama görüyorum ki şey atmadı. Yani imparatorluk memuru basmadı ilk başta. Genelde ilk başta imparatorluk memuru basılıyor. Ee, belki de çağ atladıktan sonra basılıyordur. Tam oradaki build order bilmiyorum doğrusu yani. Yaklaşık olarak yedi köylüsü ette, üç köylüsü altında. Diğer e, köylüsü de mi altına gidecek? Onu bir incelemek istiyorum doğrusu. yedi dört. yedi dört gözüküyor. Bakın Elyona sol üstte bakabilirsiniz. Elyona hiç altında asker köylü çalıştırmamasına rağmen görüyorsunuz yavaş yavaş iki yüz oldu bile. yüz doksan sekiz oldu şu an. Sol üstte. Buradan gelen pasif gelir dakikada seksen yedi gelir elde ediyor. Yani şu an için Beasty hala imparatorluk memuru basmış değil. Belki de ben yanlış bir build order görmüşümdür ya da Beasty farklı bir şey deniyordur. Beasty'nin gördüğünüz gibi
我铁流，
öncüsü on bir tane koyun toplamış vaziyette.
前进中。
Rakibin Elyona'nın öncüsü on iki tane koyun toplamış vaziyette. Yani teknik olarak çok güzel paylaşmış gözüküyorlar. Burada e, Manisa maden ocağını kuruyor Elyona ve hemen beş tane köylüsünü oduna yönlendi. dört altı görüyorsunuz. Beasty de altın toplamaya devam ediyor. Beasty yüksek ihtimal yani dört tane köylüsüyle hala gold toplamasının sebebi bir Fast Castle olabilir. Çünkü buraya İmparatorluk Akademisi atıyor. İmparatorluk Akademisi yüzde otuz daha az, daha ucuz imparatorluk memuru çıkartıyor. Ve aynı zamanda Town Center'ı meşgul etmemiş oluyor. Görüyorsunuz. Normalde Çinlilerle genelde e, barbakan atılıyor Feodal'in kendine özgü daha basit bir kale gibi Çinlilere özel bir çağ binası var. Oradan atılıyor genelde. Burası da Elyona'da Malililerle birlikte Manisa maden ocağı atıyor. Dakikada yetmiş beş altın üretiyor ya da taş üretiyor. Bunu buradaki seçeneklerden altın ya da taş olarak seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan imparatorluk memuru basıyor ve otuz otuz et ve on beş gold daha ekonomik bir imparatorluk memuru üretiyor. Aynı zamanda burada bakın İmparatorluk Teftişleri diye bir upgrade var. Bu binayla geliyor. İmparatorluk Akademisi ile birlikte geliyor. İmparatorluk teftişlerini aldığınız zaman yüzde kırk altın toplarken yüzde yetmiş altına tekabül ediyor. Çin'de biliyorsunuz ki bu üretim binaları altın üretiyor arkadaşlar. Bakın seksen dört altın vergi biriktirmiş bu bina. Bu üretim binaları vergi, vergi üretiyor. Bakın burası bir altın üretmiş. Burası doksan altın üretmiş. Yani bir üretim binasında ne kadar çok köylü çalışırsa o kadar altın üretiliyor. Beasty hemen tabi base'i de açmasının, hani e, haritada da genel anlamda açmasından itibaren hemen bir tane öncüsünü rakibinin evine yönlendiriyor. Ve aynı zamanda profesyonel öncüler upgrade'ini beklerken de buradaki evin yarısını eritti gördüğünüz gibi. Şimdi rakibinin bir tane geyiğini çaldı Beasty. Rakibinin bir tane geyiğini çaldı. Malililerde de biliyorsunuzdur. Öncüler savaşçı öncü upgrade ile, yani şuradaki upgrade ile savaşçı öncü haline alıyor. Yani daha güçlü vuran, daha güçlü, daha iyi, daha sert vuran bir ünite dönüşüyor. Şu an bakın savaşçı öncü oldu ve çok daha fazla vuruyor gördüğünüz gibi ve artık Beasty öncüsünü bırakıp kaç, öncüsündeki geyiği ormana bıraktı ve kaçmaya başladı. Yani bu profesyonel öncüler genel olarak farklı bir oyun yapısı kazandırmış oldu bizlere. Yani çok erken zamanda ve, ve bakın hızı da yüksek aynı zamanda. Hızı da yüksek görüyorsunuz. Yani savaşçı öncüler daha hızlı koşturuyor. bir yetmiş iki ile koşturuyor. Şimdi ona da upgrade geldi ve şimdi Elyona da Beasty'nin geyiklerine dadanıyor şu an arkadaşlar.
Yani şu an açıkçası Beasty'den daha avantajlı. Çünkü bunlar şu an bir asker. Daha fazla vuruyor bakın. Ama alıp kaçması lazım yani. Buradan bir geyik çalabilirdi ama çalmadı Elyona. Çok enteresan gerçekten. Ha, onu öldürmeye kalkıyor. Tamam. Onu öldürdü ve onu alıp kaçacak belki. Ya bunları öldürmek zor. Geyikleri kaçırsa daha iyi. Öldüremeyeceği çok açık zaten. Yani Spear de geliyor. Ya geyikleri çalsa daha iyi. Sen madem çok enteresan. Elyona'nın Elyona buradan en az iki tane geyik taş kaçırabilirdi yani. Beastie direkt arkadaşlar iki tane geyik pekini taşıdı ve beş bin eti cebine koydu. Bunu belirtmeliyiz yani size. Şu an bir on dörtte koşturan bir öncü, savaşçı öncü ve bir elli altı ile charge eden Spear'ları görüyorsunuz. Bu öncü ölmek üzereyken bir anda kaçmaya başladı. bir yetmiş beş hızıyla görüyorsunuz. Yani şu an çok böyle aman aman bir yani bir mental bir savaş var sadece. O kadar. Elyona da kendi geyiklerini, kendi geyik pekini şey yapıyor şu an. Base'ine taşıyor görüyorsunuz. Yani iki tarafta geyik peklerini bir şekilde kendi tarafına taşıdı. Ama burada zararlı olan taraf yüksek ihtimal Beast olacaktır. Çünkü Beast'i rakibinin de bir tane geyiğini çalmak üzereydi. Burada bakın bir tane geyik var. Bu hatırlanır mı bilmiyorum artık. Enteresan. Bu geyiğin kaderine bir ara bakmak istiyorum ben doğrusu. Şimdi buraya spear'lar geldi. Bu spear'lar bu geyikleri taşıtmayacaktır. dört tane geyiğini, geyiği eksik şu an ve iki tane koyunu da öldürmüş oldu Beast'i rakibinin. Yani şu an mental olarak Beast'i öne geçmiş oldu. Hem iki tane öncüsü öldü hem de e, yani bir şekilde bu geyikleri gizli yerlerden taşıyor ama çok enteresan gerçekten. İşte tercih. Demek ki burada kalsa spear'lar. Bakın askerler charge ederken bir elli altıya çıktı şeyi. Hızları. Burada bir öncü daha kaybetmek üzere. Evet yani kötü değil yani bir şekilde Elyona derken evet kaybetmiş. Yani üç tane acayip geyik çaldı. Beast'i çok geyik çaldı arkadaşlar. Ya buradan belki en az dört tane geyik çaldı. Bir tane de şurada var. Bakalım bu geyik ne olacak. üç yüz elli et. Az değil üç yüz elli et. Bir geyik üç yüz elli et demek arkadaşlar.
Şu an Beasty gördüğünüz üzere üçüncü çağa geçiyor. İmparatorluk Sarayı veriyor, basıyor. İmparatorluk Sarayı'nın bu çağ binasının şöyle bir avantajı var. yirmi sekiz kare, yani şuraya kadar bu şekilde bir karanlık alanı açıyor bu, bu bina. Yani utanmasa şuraya bunu şey yapsa rakibinin base'ini sürekli görüyor olacak. Aynı zamanda burada bir buton var. on beş saniyeliğine, saniyeliğine düşmanlarınızın e, şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Köylüleri nerede vesaire, bunu görüyorsunuz yani. Evet. Bakın. Nereleri açıyor görüyor musunuz? İmparatorluk Sarayı. Nereleri açtı? Yani ta buradan buraya kadar bütün alanı hem savunma anlamında hem ileri anlamında karanlık değil. Önünüz açık görüyorsunuz. Barbakan'ı Gold'unu atmış. Yani Çin aslında çok avantajlı bir ülke. Oynaması da zor değil aslında. Ben de şahsen hani oynamak isterim doğrusu da. Evet. Şimdi burayı yakmaya geldi Beasty. Tabi Elyona rakibinin hızlı bir şekilde üçe geçmesinden dolayı birazcık şaşırmış olacak ki bir anda o da arttırdı, gaza bastı. Bir anda üçüncü çağa geçmeye çalışacak. Ama tabii ki de Beasty'nin K T'leri yola çıkmış vaziyette. Şimdi buradaki iki tane K T, buradaki... Aa, gerçi burada bir tane Donzo varmış. Takvimli Donzo. Takvimli Donzo bakın nasıl tuzağa çekiyor yani. Beasty sadece tuzağa çekiyor arkadaşlar rakibine. Evet, şimdi Donzo'lar geldi. Donzo'lar geldi. Buradaki iki üç tane Spear burayı biraz da olsa tutacaktır. Şu an birazcık dengelendi diyebilirim. Elyona'nın da yaptığı hamle şu an Elyona'ya avantaj getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü buradaki K T'lerini şu an gördüğünüz gibi e, kaybediyor Beasty ve kaybetti. Buradaki askerlerini ciddi şekilde kaybetti ve çok az hasar aldı Elyona. Buradaki savaştan bence Elyona çok büyük avantajla çıktı. Okçuluk binası kuruluyor. Evet, buraya bir tane keşiş geldi. Relikler toplanmaya başlıyor. Şu an üç tane relik var meydanda. Beasty'nin Beasty'nin üç tane reliği garanti. Bir tane burada var. Bir tane burada taşınıyor. Bir tane de burada taşınıyor. taşınıyor. İki tane relik de bu tarafta görüyorsunuz haritanın batısında.
Şimdi görüyorsunuz Elyona'da pasif gelir elde edilen büyük fula ahırını kuruyor. Şimdi burada şöyle bir bilgi vermeliyim. Bu sığır çiftlikleri değirmenlerden alınan sığırlarla, doksan golda alınan sığırlarla besleniyor. Bu sığır çiftliklerinden pasif et geliri elde ediyor Maliler. Yani siz aynı şekilde altında çok adam çalıştırmasanız bile, ki burası bakın dakikada yüz otuz gold getiriyor. Aynı şekilde altında adam çalıştırmıyormuşçasına bir et geliriniz oluyor. Beasty rakibini idle bırakıyor. Bakın çağ atlayamadı şu an rakibi. Yani burada e, Beasty bir anda daldı ve çağını, rakibinin çağını on beş saniye belki geciktirdi. on beş saniye dediğiniz zaman bu bir upgrade. Upgrade yani zamanla yarışılan bir oyun çünkü biliyorsunuz ki. Yukarıdan bir, bir atlıyla bir raid geldi. Bir köylü belki alacak. Bakalım alabiliyor mu? Bir köylü aldı buradan. Yani Beasty rakibinin şu an için üç tane köylüsünü öldürdü arkadaşlar. Ve beş reliği de cepledi. beş relik acayip bir ekonomi. Toplamda üç yüz üç yüz elli gold'a yakın bir ekonomi. Gold demek. Pasif gold demek. beş relik. Yani bir dakika sonra e, keşişler için ödediğiniz parayı fazlasıyla çıkartmış oluyorsunuz nispeten. Ama tabii ki de dediğimiz gibi yavaş yavaş Elyona'nın bu pasif et pasif et geliri kendisini gösterecektir arkadaşlar. Burada bir kurt saldırıyor. Burada bir raid atıldı. Burada iki tane köylüsü öldü. Elyona'nın, yani Beasty rakibinin böyle iki tane K T'sini mesela direkt köylülere saldırtarak feda edebiliyor. Biz olsak aman diyoruz, iki tane attığımız boşa gitti falan. Bakın burada bir mızraklı süvari var aynı şekilde. K T'si duruyor. Elyona rakibinin K T'lerini bulamadı. Ama burada artık şu an Beasty'nin bu olaydan haberi var. Bakalım ne zaman reaksiyon gösterecek. Buraya kurulduğunu gördü rakibinin Beasty. Bunu görecektir yüksek ihtimal birazdan. Kutsal bölge savaşları. Sacred Site savaşları. Evet, burada gördüğünüz gibi geldi. Buradaki köylüsünü öldürdü.
Bir tane K T buradaki bütün planı programı bozuyor. Aslında önemli yani, adam buraya bilerek işte yani bu yüzden Beast zaten. Buraya bıraktı bir tane öncüyle K T'sini. Bak geleni de öldürecek şimdi. Mükemmel. Durduk yere iki köylüsü öldü. Ve aynı zamanda buradaki bütün yatırım hamleleri çok büyük zaman, zaman kaybetti. Burada bir savaş dönüyor. Yani Elyona'da asker eksiği var arkadaşlar. Elyona'nın arbalet gibi bir askere ihtiyacı var ama biliyorsunuz ki Mali'de de arbalet yok. Elyona buradaki keşişleri avladı. Keşiş kayboldu ve askerleri öyle öyle kay- kaybolmaya devam ediyor. Yani Elyona'nın hızlı bir şekilde Musofadi savaşçısına ihtiyacı var. Çünkü rakibinde şu an yirmi iki tane K T var arkadaşlar. Pardon, Man-at-Arms var. Evet, Çin Man-at-Arms'ları birazcık daha az zırha sahip. O yüzden ciritçilerle daha rahat bir şekilde alınıyor. Belki de buna istinaden Elyona da ciritçi sayısını çok daha fazla arttırıyor. Yani şu an olması gerekenden iki katı daha fazla cirit olması lazım ki hem bu şeyleri alsın, saray muhafızlarını alsın, hem de kıdemli Jugurnulara vursun. Beast direkt buradaki altın damarına geliyor, vuruyor. Buradaki altın damarını bir anda yıktı. Musofadiler çıktı. Bakın şu an saray muhafızlarına tek atıyor bu, bu kadar ciritçi. Çünkü az sayıda cirit yok yani yirmi beş tane cirit var. Buraya hemen tekrardan bir altın madeni kurulması gerekiyor. Evet bakın buraya iki tane saray muhafızı geldi. Burayı da kurdurtmuyor. Hala burayı kurdurtmuyor. Yani iki tane köy asker yolluyor. Üç tane asker yolluyor. Sürekli pasif bir şey var ortalıkta. Kıdemli Musofadiler ise buradaki Man-at-Arms'lara karşı ufak bir counter gibi düşünebilirsiniz. Evet şu an bakın. Tekrar buraya doğru gelen saray muhafızları. İnanılmaz, inanılmaz. Yani bu ciritçiler şuradaki Jugun ordusunu yakalasa mahvedecek ama bu köylüler ölüme mi gidiyor? Bu köylüler ölüme mi gidiyor? Evet. Son anda kaçtı. Son anda kaçtı. Bakın Beastie hala Beastie hala burada. Şunu yıkacak. Sonra base'e gidecek ya. Bunlar artık dokunmuyor. Buna talimatını vermiş.
Evet, burada tost oldu. Ama artık burada savaşması lazım Beasty'nin. Çünkü yo aslında fena gitmiyor şu an. Yani savaşsa bütün orduyu kaybedecekti belki. Ama kaçmayı tercih etti. Hiç savaşmadı. Kaçtı çünkü bunlar da hızlı bu arada. Evet. Burası hala kurulmadı bakın. Üçüncü altın damarını Beasty hala kurdurtmuyor arkadaşlar. Ve bir anda rakibinin ormanına giriyor. Köylü öldürmeye çalışıyor ama hala şu an için bir tane köylü öldürememiş vaziyette Beasty. Ya şu an belki öldürecektir. Bakalım. Bir köylü ölmedi. Sadece bir köylü öldü. Burada bir kontra var. Bir köylü alındı buradan. İkinci köylü öldü. İki tane Mustafa, iki, iki tane sofa, iki tane köylü öldürdü orada. Burada o kadar canı az olan köylü var olmasına rağmen Beasty bu raid'den sadece bir köylü kill alabildi. Yani başarılı bir atak değildi Beasty için. Evet, artık buraya geliyor ve diyor ki ben burayı kuracağım, yeter artık amına koyayım diyor, affedersiniz. Elyona çıldırdı çünkü buraya sürekli gelen ıvır zıvır yüzünden bir türlü buradaki altın damarını kullanamadı. Bu çok ciddi pasif altın gelirinden olduğu anlamına geliyor ki hala buraya gelen saldıran bir adet bak geldi burada gene iki tane köylüyü öldürdü. Yani Elyona da affedersiniz uyuyor birazcık yani. Hani Elyona da bir tık uyuyor. Şimdi Elyona Beasty rakibinin ordusunun ikiye bölünük olduğunu fark ediyor ve hemen çok kritik, çok kötü bir savaş olacak. on yedi tane spear'ı burada Elyona'nın. Yani spear'larını kaçırsın diye iki üç tane sofasını şey yaptı. Sofasından vazgeçti. Buraya çok güzel bir taş sur ördü. Beasty boydan boya bir taş sur var. Çok rahat bir şekilde kendini kapatacak. Ve burada çok korunmasız, çok kötü, çok kötü. Yaklaşık olarak dokuz, on bir, yirmi köylüsü burada katliama uğruyor Elyona'nın. Ve kaçtı. Enteresan.
Burada da tekrar köylü avına çıkmış, raid'e çıkmış. Buradaki ana ordu savaşı tabi bu kadar askeri yok Elyona'nın burada. Yani Elyona'nın ana ordusu enteresan şekilde rakibinin base'ine girmiş. Ve burada eriyor. Bu saçma bir hareket yani. Sadece spear, sadece ciritçilerle fight'e girmiş. G G'yi verdi Elyona. Enteresan. Buradaki orduyu da alabilirdi aslında. G G geldi. Beastie tek tek adamı pes ettirdi.